Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber e, Great School Breakout oynayacağız. Yanında da Eray var. Hoş geldin Eray.
Maşallah.
Arkadaşlar bir önceki oyun böyle iç görünüşte oynanılıyordu. Ama bu dış görünüşten oynanılabiliyor. Hemen şuradan kaçalım. Eray gel hadi. Hop.
Aa, dur bir dakika.
Hop.
Şunları yerleştireyim.
Arkadaşlar biz bunu e, bir önceki videoda söylediğim gibi Easy'de oynuyoruz. Hard, hard bölümü de ge- gelecek arkadaşlar. Onun için abone olup like atıp beğenmeyi de unutmayın. Eray sen geliyor mu?
Aa, nasıl koyulmuyor? Abi koyulmuyor şeyler. Bak da. Ne masa.
Ben gideyim Eray. Eray sona doğru gene gelir arkadaşlar. Basayım şu butona. He. Hop. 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 Arkadaşlar buradan ne yapacağız? He. Merdivenlerden yukarıya çıkacağız arkadaşlar. Buradan da butona tıklayacağız. Ve a. Hı. Çalışır hale geldi. Ve buradan arkadaşlar koşarak böyle ve açtım. Şimdi arkadaşlar sanırım bunu alacağız. Buradan da şöyle ve hop ve geçtik arkadaşlar. Eray sen ge- geliyor mu?
Evet. De.
İş.
Bir tane gaz var. Bu gazı nasıl kapatıyoruz ya?
Hangi? Onun açılması lazım değil mi zaten? Uçmanı sağlamıyor mu o?
He tamam. Dur, o gaz değil ya. Böyle öldüren gaz bir tane var da.
O. Öyle.
Nasıl olduğunu buldum.
Gidelim arkadaşlar.
Asansör var.
Hayır. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar kaç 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 kaç. Burada mı anahtar? Ana bu ne? Bu ne? Aldım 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 aldım. Kırmızı anahtarı aldık arkadaşlar. Şöyle şuradan. Kırmızı anahtarı arkadaşlar galiba bir yere açacak. Aa orası orası orası. Aç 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 aç. Açtım arkadaşlar. Ve üzüldü. Şu an ne yapacak? Şu an arkadaşlar gezmeye gitti o. Neyse. Biz de şuradan arkadaşlar kaçalım. Bıdı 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 bıdı. Ve hop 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 hop. Buradan hop ve uçtuk arkadaşlar. Şimdi hop geçersek evet. Hop. Hop tokatlamadan arkadaşlar <laughs> geçtik. Şimdi ve hop selamun aleyküm. Arkadaşlar şuradan da geçelim. Arkadaşlar sanırım e, şurası, şurada biz çok ölürüz büyük ihtimal arkadaşlar hard'da. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam bir kere arkadaşlar bir yerde görmüştüm. Arkadaşlar şimdi benim zamanım.
Basket. O o o. O. Koş. Gördü mü? Aa, gördü. Koş koş koş. Eray sen neredesin?
Hmm, ben daha çok gerideyim.
Beni şu an adam zengin şeyiyle kovalıyor. Aç aç aç. Allah. Kaçtık arkadaşlar geri. O. Az kalsın. Yakalıyorduk. Şöyle. Ve vurduk. Şöyle arkadaşlar şuradan da tırmanalım. Şuradan da atlayalım. Aha. Buraları kolay bir tık. Böyle. Böyle. Ve böyle. Şuradan da geçelim. Hop. Nereden? Heh, buradan. Şöyle arkadaşlar atlayalım. Hop hop. Buradan sağ mı sol sol. Hop. Aşağıya. Ve burası neresi? Ne yapacağız şimdi burada? Buradan hız bir şeyi var. Acaba onu nasıl yapacağız? Ha buna içelim. Şimdi hız geldi mi? Oo. Evet arkadaşlar hızlandık. Ve sıra bizde. Şöyle. Hop. Ve hop. Hop. Ve of. Arkadaşlar Eray galiba bayağı bir arkada kaldı.
Şu an ben hiçbir şey anlayamadım şu an. Çözemiyorum.
Şu an acaba arkadaşlar Eray sen stage kaçtasın?
Hayır.
Oo. Gene bir önceki videodaki gibi girdik arkadaşlar. Aha, benim rengim de kırmızı, o araba da kırmızı. Bunu hiç görmüştüm hocam. Eray sen stage kaçtasın bu arada?
Yedi.
yedi mi? Arkadaşlar bakalım biz kaçta mıyız?
He.
yirmideyiz.
Benim oyun bozuk ya.
Wow.
Benim oyun bozuk.
Evet arkadaşlar sanırım yarış yapıyoruz. A- arkadaşlar oyunda başladı. Geçeceğiz.
Ya anahtarı aldım ama.
Hop aha. Aha. Benim ondan daha iyi bildiğim bir şey var arkadaşlar.
Hmm.
Hop. Hop hop. Koş koş. Geçeriz arkadaşlar. Hop. Aa. Arkadaşlar şimdi geçeriz. Evet geçtik.
Ve arkadaşlar. Evet. Şu an ondan öndeyiz sanırım. Evet arkadaşlar, hem de bayağı bir öndeyiz. Ve arkadaşlar sanırım bunu yeneceğiz. Bitti mi? Bitti mi? Aa hayır, bitmedi. Ve yendik arkadaşlar. Ne oldu? Üzülürsün tabii öyle. Yes. Kazananlar geçidi. Şimdi arkadaşlar nasıl buradan nasıl çıkacağız? Ha? Aa, merdivenden çıkalım. Hop. Hop. Ve arkadaşlar buradan da atladık mı? Of, yetiştik. Şuradan da geçelim. Aa. Ee, ben git gitmesem oluyor mu? Ben şuradan tırmanabiliyor mu? Aa, hayır. Mecbure gideceğiz arkadaşlar. Neyse. Biz havamıza ata ata gidelim. Oh! Arkadaşlar. Hop. Hiç canımız acımayacak bu sefer. Hayır. Yes! Woohoo! Yes arkadaşlar ve geçtik. O. O. Ha. Aa, bitti. Neyse. E. Oha, çok büyük bu. Neyse. Otur, otur, otur. Ben bana kurnazlık yapacağım. Ben süreceğim. Aha arkadaşlar ben sürüyorum. Ve Eray hala da aha arkadaşlar Eray bitirmiş ama Eray geçmiş yedi ama biz şu an bitirdik arkadaşlar. Maalesef bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla böyle parkur videosu izliyorsanız ve e, bugün attığım her iki videonun da hard level'ını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Aç kapıyla. Heh. Görüşmek üzere. Bay bay.